Merhaba arkadaşlar. Aslan'la şimdi size güzel bir video çekeceğiz, değil mi oğlum? Arkadaşlarına merhaba de.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Şimdi size çekeceğimiz,
Size bir şey tatlımda.
oğlum size sürpriz yaptı. Çekeceğimiz videoyu anlatalım şimdi size. Bakın şimdi bizim bir tane, Aslan bunun adı neydi anneciğim ya?
O tarladan bayağı şey yaptırdı.
Traktör. Evet, ben unutmuştum ya bunun adını, traktör olduğunu. Aslan bana hatırlattı.
Şimdi arkadaşlarım o tarladan bayağı o tarladan Egemen bana uçup patlatıp bize de getiriyor.
Evet.
Ama anne Egemen bunu kıyıp kıyıklı alıp takacak da.
Şu anda evde olduğumuz için daha sonra dedene gideriz oğlum. Orada birlikte oynarız dedenle. Hadi şimdi arkadaşlarına şu oyuncağımızı tanıtalım. Bakın arkadaşlar, burada Aslan'ın bir oyuncağı var. Ve bunun parçaları var. Parçalar nerede Aslan?
Burada.
Traktörümüzün arkasında. Hepsi burada. Hadi oğlum şimdi bunları böyle dökelim. Döktük. Aa, çıktı. Hadi tak anneciğim sen traktörünün arkasına. Tamam, traktörle işimiz bitti. Hadi bakalım şimdi sıra oyunumuza geldi. Bakın arkadaşlar, önce arkadaşlarına tanıt anneciğim.
Evet.
Ayakkabıyı tanıt. Ondan sonra bu tişört. Ondan sonra bakalım ne var burada, pantolon. Onları bir tanıt anneciğim arkadaşlarına.
Bakın arkadaşlar, bu da benim teyzem adı da.
Evet, oğluma hediye geldi bu.
Ay bu.
Çocuğu giydiriyoruz şimdi.
Evet, o da düşürmesin değil mi anne?
Çocuk üşümesin. Bak çocuk, anlatalım Aslan, bak anneciğim. Çocuk ayakkabısını giydi. Ondan sonra çocuk pantolonunu giydi. Çocuk bluzunu giydi. Ama Aslan bu pantolona bu bluz uymadı ya. Yeşil bluz giydir bence. Hayır hayır, pantolonu çok güzel.
Evet.
Pantolonu kalsın.
Tamam.
Pantolonu çok güzel. Hadi yeşil bluz bul anneciğim. Yeşil bluz, ha, ayakkabısı da süper.
Bunu da takayım mı?
Ayakkabısını da giydir. Yeşil bluzu giydir anneciğim. Yeşil bluz. Yok, o kırmızılı mavili. O pantolon. Yeşil bluz hangisiydi? O değil anneciğim. Hayır, o değil. O da değil. O da değil. Oo evet, aferin. Yeşil bluzu da giydi. Çok güzel oldu.
Dur demiyor değil.
Giyer giyer anneciğim, giyer. Giydi. Hadi şimdi diğerlerini yerleştirelim. Bu ayakkabıyı yerine koy anneciğim. Bunlar da çocuğun yedek kıyafetleri değil mi aşkım? Yedek kıyafetlerimizi de koyalım.
Bunların hepsini kızlar kullanıyor değil mi?
Anneciğim ama bu erkek kıyafeti.
Evet. Tamam.
Kızların da kıyafeti var, erkeklerin de var ama bu erkek kıyafeti.
Üstüne süslü. O rengi kesmiş.
Evet, o ne renkmiş anneciğim? Mavili kırmızılı bluz mu?
Evet. Evet.
Aslan şu an deniyor. Evet, çok güzel.
Aferin oğluma. Çok güzel yapıyorsun anneciğim. Pantolonu da koyduk yerine.
Bu da buraya.
Bluz da oraya. Evet.
Bu da buraya.
O da mı pantolonmuş?
Evet. Bu da bir pantolon. Pantolon. Bir tane de burada da buraya.
Çok güzel oldu.
Tekrar geçeyim de oraya mı?
Şimdi bakalım arkadaşlarımıza gösterelim. Bakın arkadaşlar, Aslan çok güzel oyuncağını giydirdi. Bakın yeşil kıyafet giydirdi. Yeşil bluz, pantolon, yeşil ayakkabı. Burada da yedek ayakkabısı var. Burada da yedek pantolonları var çocuğun. Burada da yedek ayakkabıları. Dur oğlum, arkadaşlarına gösterelim.
Ama ben fırına koydum.
Tamam dur bakalım da arkadaşların da görsün. Belki onlar da almak ister. Burada da çocuğun bluzları var. Bakıyorum Aslancığım, bak burada çocuğun kaç tane bluzu var anneciğim?
Üç tane, üç tane.
1, 2, 3. 3 tane bluzu var. Kaç pantolonu var?
Ben şunları çıkarıp kontrol edeceğim.
Neyini kontrol edeceksin?
Onlarla benim elimde
Kaç pantolonu var anneciğim çocuğun?
üç tane, üç tane.
3 tane. Kaç ayakkabısı var?
Üç tane.
3 tane yedek bunlar değil mi? Bir de üstündekiler var. Onlarla 4 oluyor. Aslancığım şimdi biz oynamaya yine devam ederiz. Arkadaşlarına hoşça kal diyelim.
O kadar.
Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bunu.